Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Tombak. Bugün sizlerle çok ama çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Ama bu sefer sporlu falan değil. Onun için de kanalıma abone olun. Kafanızı kırarım. <laughs> Şimdi abim işten çıkacak. Abimi alacağız. Ve buradan Forum Kayseri'ye gideceğiz. Biliyorsunuz Kayseri'de yaşıyoruz. Forum Kayseri'ye gideceğiz. Orada bir İskender falan yiyeceğiz. Ondan sonra da söz verdiğim gibi videomuz 100 oldu ve aksiyon kamerası alacağız GoPro. Hadi şimdi videomuza geçelim. Birazdan yola çıkacağız. Selamlar arkadaşlar. Şimdi abimi alıyoruz. Almaya çıkacağız. Arabaya binip. Oradan direkt Forum Kayseri'ye, ED İskender'e yemek yiyeceğiz. Ve sonrasında aksiyon kamerası alacağım sözü vermiştim. Ve aksiyon kamerasını alacağız. 7. kat, 6. kat, 5. kat, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar bizim arabamızın arabaya binelim artık. Ve şu an yola çıktık. Bu arada en son paylaştığımız iki video nasıl olmuş onları yoruma yazabilirsiniz. Ve abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Videolarımıza like atabilirsiniz. Bu işi yapalım. Like, yorum, abone.
Arkadaşlar abim geldi. Abimi aldık. Selam söylesene. Selam ver abi. Selamünaleyküm diyor. Şimdi Forum Kayseri'ye geçiyoruz. Forum Kayseri'ye geldiğim zaman kamerayı açacağım. Şimdi kapatıyorum. Ve şu an geldik. Arkadaşlar ilk başta şu an belki MediaMarkt'a uğrarız ya da HD İskender'e uğrarız. Oradan direkt kamerayı alıp çıkarız. Kameranın kutu açılımında haftaya atarım. Eğer bu videonun içerisine sıkıştırabilirsem kameranın açılımına video atarım. Ben şimdi burada kapatıyorum. Çekeceğim yerlerde tekrardan kayda girerim. Önemli yerlerde. Bay bay. Arkadaşlar abim Beşiktaş forması almaya geldi. Aha da burada aynı Beşiktaş formaları. Arkadaşlar şimdi annem Alisa'da takılara bakacak. Şimdi annemi göstermek istemiyorum da. Alisa da takılara bakacak. Küpeler falan, kolye. Eğer sevdiği bir şey olursa kendisine para verdirtmeyeceğim. Direkt ben ödeyeceğim parasını. O da benden bir kıyak olsun, hediyem olsun. Şöyle göstereyim takıları. Alisa. Benim de küpelerimi aldım ya normalde.
Şimdi annem aldığı zaman ödemesini yapalım. Ve arkadaşlar şu an MediaMarkt'tayız. Söz verdiğim gibi GoPro yani aksiyon kamerasını alacağız. Hadi bir güzel şimdi yukarıya çıkıp kamerayı alalım. İlerleyen zamanda da laptop alıp tamamen YouTube ekipmanlarını dizeceğim. İşte bizim yerimiz orada. Arkadaşlar ilk başta bu fiyat olanını alamayacağım. Direkt şurayı alıyorum. Arkadaşlar şu an HD İskender'deyim. GoPro'mu aksiyon kamerasını istediğim gibi bulamadım istediğim yerde. Şimdi Teknosa'ya uğrayacağız. Bakalım Teknosa'da ya da Migros'ta var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi yemekler gelecek. Yemeği yedikten sonra videoya tekrardan girerim. O yüzden yemek yeme sahnesine geçiyorum ben. Arkadaşlar normalde kameralarımızı aldıydık. Aksiyon kamerası alıyordum. Ama baktım fiyatlar bayağı bir yükselmiş gördüğüme kadar. Ve o yüzden ben de biraz beklemeye aldım. Vatan'a gittik, MediaMarkt'a gittik, Teknosa'ya gittik, aradık, baktık ama doğru düzgün yoktu. Ve şimdi bakıyoruz MediaMarkt'ın bildiğimiz üzere her ay falan bir indirim şeyler, fırsatlar oluyor. İndirim fırsatı olduğu zaman, indirimler olduğu zaman alacağız. Ama eğer inşallah videolarımızı beğenmişsinizdir. Bir günlük bir videomuz oldu. Bizim normal yaşam videomuz. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olun. Şöyle şuradan abone olabilirsiniz ve şuralardan diğer videolara geçebilirsiniz. Hoşça kalın. Ama inşallah birkaç ay içerisinde ya da haftaya olabilirse, indirim olursa, artık ne zaman indirim gelirse o zaman alıyorum. Hoşça kalın.